Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bir tanesi gelecek arkadaşlar. Bugün sizlere çok fazla şeyler anlatacağım. Arkadaşlar, YouTube'da bir tane kara büyücü buldum arkadaşlar. Ve bakayım o zaman girmiş mi? Yok, girmemiş. Arkadaşlar, kara büyücü buldum YouTube'da. Ve herkese kara büyü yapıyor. Onu kaldırması lazım. My Life Jessica Official. O insanları delirtiyor ve dinine alıkoyuyor. Bir de arkadaşlar Sonic X hikayesi vardı, bilir misiniz? Evet, Sonic X hikayesini herkes bilir. Ama Sonic X'in öyle böyle bir hikayesi vardı. Ve bir de bu size insanı kontrol eden YouTube kanalını göstereceğim. Benim adım Yasin Merdan. Evet, şimdi buradayken bu videoları şimdi izlemenizi tavsiye etmem. Dünyanız kararır. Bu YouTube kanalının kapatılması lazım. Neyse. Şimdi esas hikayemiz geliyor. İnsanların hikayesi, hatta beyni etkileyecek böyle akla girme yöntemi olarak düşünebilirsiniz. Ve çocukken izlediğim Kirby Sonic vardı ama ondan sonra dünyam karardı. Evet, Kirby Sonic aslında tabii ki de normalde iyiydi ama Kirby Sonic'in lanetli bir eksisini çıkardılar. O günden sonra hikayesi yayınlandı. Hikaye yayınlandıktan sonra vallahi psikolojim bozuldu. Gerçekten beynimizi etkiliyor. Sizin düşündüğünüz hikaye var ya, hani FNAF olur, FNAF'dan daha korkunç. Bir de bunun filmi çıkmıyor. Sineması hiç çıkmıyor. Bu arada daha korkunç olurdu. Evet, izliyoruz.
Sonic 1991'de ilk ortaya çıkışından bu yana oyuncuları bir hayli heyecanlandırıyor. Ama internette dolaşan Sonic'in karanlık bir tarafı olduğuna söylentiler devam ediyor. Bu karakter sayısız diziye konuk oyuncu oldu. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. Sahip Sonic oyununun hikaye
Heh, şimdi video başladı.
Bu CD'den kurtulması gerektiğini de yazmıştı. Tom merakına yenik düşerek CD bilgisayarına taktı. İlk çıkan ekran orijinal Sonic oyununa benziyordu. Tom heyecanlandı. Çünkü orijinal nesil oyunlarından çok daha fazla nostaljik hissediyordu. Ama start'a bastığında korkudan sandalyesinden fırladı.
Arkadaşlar, Sonic Exe hakkında daha konuşulan şey var ama bu gizemlerin hepsi daha çözülemedi. Gerçek mi yalan mı diye daha hala konuşuluyor. Bu hikaye yayınlandı 2011 yılında sanırım. 2011 yılında popüler oldu bu hikaye ama gerçek mi yalan mı diye tedirgin oluyor insanlar.
Şimdiden bu oyunda bir şeylerin yanlış gittiğinin farkındaydı. Oyun ekranı korkunç bir şeye dönüşmüştü. Gökyüzü kararmış haldeydi ve Sega 1991 logosunu aniden Sega 661'e dönüştü. Ve Sonic karakteri rahatsız edici bir hale geldi. Siyah kanayan gözleri ve parıldayan korkunç kırmızı gözleriyle adeta Tom'u izliyordu. Daha sonrasında gelen ekranda çalan müzik hiç Sonic oyunlarına benzemiyordu. Karakter seçimi ekranı geldiğinde Tom asıl hayal kırıklığını burada yaşamıştı.
Oo.
Karakterlerin hiçbiri orijinal oyundaki gibi değildi. Kuyruk karakterini seçtikten sonra oyundan gelen korkunç bir palyaço kahkahası
Ama arkadaşlar YouTube'da bir tane kara video vardı. Onu sakın izlemeyin. Tavsiye etmem. Dünyanız kararır. Kapatılması lazım o YouTube kanalının.
duydu. Oyun ekranı karardı ve sonra yeniden başladı. Oyun orijinaline göre oldukça yavaş ilerliyordu.
Hı?
Kuyruk karakteri oyunda ilerledikçe orijinal oyunda arka planı oluşturan küçük pikselli hayvanların cesetleri ortaya çıkıyordu. Ağaçların üzerinde de hayvan cesetlerinin sergilenmesi oldukça ürkütücüydü. Kuyruk, Sonic karakterini görünce aniden durdu. Kuyruk karakteri korkudan titremeye başladı ve Sonic ona doğru arkasını döndü. İşler çok daha kötüleşiyordu. Tom midesinde bulantı hissetmeye başladı. Ekran tekrardan karardı ve Tom ekranda rahatsız edici bir mesajla karşılaştı. Mesajda "Merhaba, benimle oynamak ister misin?" yazıyordu. Tam bu anda oyunu kapatması gerektiğini biliyordu. Ama kararını vermeden önce oyun tekrardan açıldı. Açılan yeni bir seviyeydi. Kuyruk karakteri korkmuş ağlayan gözlerle Tom'a yalvarıyordu. Ancak ekrandan çıkabilmesi mümkün değildi. Tom yapacağı tek şey olarak ileri tuşuna bastı ve kuyruk karakterini hızlıca yönlendirmeye çalıştı. Garip müzik çalmaya devam ediyordu. Sonra arkadan gelen korkunç Sonic uçuyor şekilde göründü. Sonic'in orijinal oyuna göre uçmaması gerekiyordu. Her ne yapmayı planlıyor ise bundan zevk alıyor gibi görünüyordu. Yüzünde çarpık şeytani bir gülümseme vardı.
Önündeki kuyruk karakterini yere itti. Ekran karardı ve 5 saniye boyunca kulakları sağır eden bir gıcırtı oldu. Ardından yeni bir mesaj belirdi. "Çok yavaşsın. Tekrardan denemek ister misin?" yazıyordu. Tom çabucak karakter seçim ekranına döndü ve kuyruk karakterini artık seçemediğini fark etti. Tom bu sefer kırmızı eklem karakterini seçti ve bu sefer oyun onunla en başında dalga geçti. Oyun ona koşamayacağını söylüyordu. Tom ileri işaretine bastı ve tekrardan korkunç kanayan gözleriyle Sonic ekranda belirdi. Ekranda tekrardan bir mesaj vardı. "Seni bulacağım." Oyunu kapattı ve uyumaya çalıştı. Ancak rüyasında hep kuyruk ve kırmızı eklemin ona kurtarılmak için ağlayarak yalvardığını ve korkunç Sonic tarafından takip edildiğini görüyordu. Tom'un cevaplara ihtiyacı vardı. Oyunu yeniden başlattı. Bu sefer sadece bir karakter kalmıştı. Yeni bir oyun seviyesine başladı. Kanla lekelenmiş koridorlar gördü. Son kalan Robotnik karakterini seçti. Bu seviyede hiç düşman yokmuş gibi görünüyordu. Oyun gittikçe karanlıklaşıyordu. Tom liderliğindeki Robotnik koridorda ilerliyordu. Tekrardan Sonic göründü. Ekran karardı ve ekranda sadece keskin dişleriyle ve kanlı gözleriyle Tom'a bakan korkunç Sonic vardı. Tom korkudan terler dökmeye başlamıştı. Ekranda bir yazı belirdi. "Ben Tanrıyım." Ardından bir mesaj daha belirdi. "İkinci tur için hazır mısın Tom?" yazıyordu. Ve sonra bilgisayar son derece hızlı bir şekilde kapandı. Tom az önce gördüğü dehşete anlam vermeye çalıştı. Kuyruk, kırmızı eklem ve Robotnik başlarına ne geldiğini merak etti. Bir süre sonra bilgisayar düzeldi ve açıldı. Ancak CD içerisinde sıkışmış gibiydi. Tekrardan bir yazı ekranda belirdi. Sonic'in sesiyle "Benim için bu oyunu daha ilginç hale getirmek ister misin?" Sonic'in sesi ekrandan gelmiyordu. Tom arkasını döndü ve yatağında oturan korkunç kanlı Sonic'i gördü.
Toma ne olduğunu şimdiye kadar hiç kimse bilmiyor. Hikaye viral hale geldi ve birçok insan bu oyunun gerçekten olup olmadığını merak etti. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle videolar görmek istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Arkadaşlar işte böyle bir hikayeydi. Şimdi arkadaşlar siz hangi uygulamayı kullandığımı belki bulabilirsiniz ama şimdi hemencik bakalım. Ama size yardımcı olabilirim belki ama şimdi dur bakayım ne diyor. Şimdi arkadaşlar burada YouTube canlı yayın uygulaması diyorsunuz, tamam mı? YouTube canlı yayın uygulamaları diyorsunuz. Canlı yayın. Bunlardan bir tanesine bakıyorsunuz. Burada mesela bir sürü uygulama var. Buradan bir tanesini seçiyorsunuz, oluyor bitiyor. Bu kadar basit yani. Aslında canlı yayın uygulamalarından bir tanesini kullanıyorum zaten. Neyse. O nasıl lan? Sesli mesaj nasıl okutacaksınız? Neyse. Şimdi arkadaşlar işte böyle bir hikayeydi. Sesli mesajı nasıl okutacağınızı bilmiyorum ama neyse. Şimdi arkadaşlar buradayken bir tane YouTube kanalı vardı. Dur. Ben size şeyi açayım. Sally Exe Party yok, Party 1. Bunu açayım ve buradaki gizemi siz açıklayabilecek misiniz?
Güçlü performans için Kenan Yıldız'ın tercihi dünyanın bir numaralı erkek şampuanı Clearman.
Nasıl yandan çıkıyor?
Kepeğe karşı %100 koruma, enerji veren ferahlık.
Ses nasıl yandan çıkıyor Allah aşkına?
Clearman'le Kenan 1, Kepek 0.
Bakacağım şimdi bu video bittikten sonra. Evet, buradaki arkadaşlar bizi şizofren yapıyor bu hikaye. Arkadaşlar buradayken baktığımız zaman soru Emroz'u birer eksi virüsüne çeviriyor. Yani he. Arkadaşlar yandan nasıl mesaj çıkıyor diyorsunuz ama bir tane uygulamadan geliyor. Onun videosunu size de paylaşabilirim ama şimdi YouTube canlı yayın programı diyorsunuz, tamam mı?